Merhabalar. Dün Amerika'da Amerika hisse senedi piyasaları pozitifti. S and P nihayet uzun bir aradan sonra dört binin üzerine atmayı başardı. dört bin yirmi yedi ile kapattı. Nasdaq on bir bin dokuz yüz yirmi altı, Dow Jones'ta otuz iki bin yedi yüz on yedi. Yani yaklaşık bir nokta yetmiş dokuz Nasdaq'ta, bir nokta kırk iki S and P'de, yüzde birde Dow Jones'ta bir yükseliş var. Güzel bir alım geldi. Peki ne oldu? Ne oldu da e, yüksel, yükseldi böyle pozitif bir alımla kapattı diye baktığımız zaman e, biliyorsunuz bu bankacılık krizi Mart ayının başından itibaren çok fazla etkisini görmüştük ve e, bunun biraz yatıştığını görüyoruz. Yani banka iflasları ve bankacılık kriziyle alakalı biraz piyasanın rahatladığını, endişelerin dağıldığını görüyoruz. Ha, bitti mi dersiniz? Bence bitmedi. Hala kulislerde ve gelen haberlere baktığımız zaman bankacılık tarafında uyarılar gelmeye devam ediyor ama endişe bu tarafta biraz daha yatışmış görünüyor. Bu birinci sebep. İkinci sebep de e, F E D tarafında piyasa beş beş yirmi beşten daha fazla faiz artışı e, beklemiyor. F E D'in de e, riskleri göze alarak daha fazla yapmayacağını düşünüyor. Hatta e, yaz aylar, yaz aylarından itibaren de yirmi beş baz puanlık bir e, faiz indirimine gideceğini düşünüyor. Yani nihai faiz ortamında, e, nihai faizde tepe noktasında beş beş yirmi beşte bu işin bitireceğini düşünürsek eğer, yani piyasanın düşüncesini söylüyorum size, e, bunların da piyasa tarafından fiyatlandığını düşünürsek eğer, e, bankacılık tarafında da böyle endişeler azalınca bir anda bu şekilde pozitif ve olumlu bir gün kapanışı oldu dün Amerika borsaları için arkadaşlar. Dolar endeksi yüz iki seviyelerine kadar geri geldi. Yani yüz iki nokta on iki şu anda benim bu yayını yaptığım saatlerde. Tahvil tarafında da bir miktar geri çekilme olduğunu görüyoruz. Peki F E D faiz tarafında ne bekleniyor diye baktığımız zaman, şu anki fiyatlamaya baktığımız zaman üç Mayıs toplantısı için dört yetmiş beş beş, yani faiz arttırmaz diyenler yüzde elli altı iken yirmi beş baz puan faiz artırır diyenler yüzde kırk üç nokta dokuz, yüzde kırk dört diyelim. Yani hani faiz arttırmaz diyenler bir miktar daha fazla. on dört Haziran toplantısına geldiğimiz zaman faiz arttırmaz dört yetmiş beş beşte devam edenler beklentisi yüzde elli beş iken yirmi beş baz puanla devam eder beklentisi yüzde kırk nokta dokuz. Yani her halükarda devamına da baktığımız zaman Temmuz ayından itibaren yani beş beş yirmi beş tepe noktası nihai faiz ve e, devamında da bir yirmi beş baz puanlık yani pivot F E D bekleniyor Temmuz ayından itibaren arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Nisan Mayıs yirmi beş baz puan maksimum ya da e, en fazla kalacağı e, deniyor ki e, pas geçer ve dolayısıyla da e, ilk, ikinci yarıdan itibaren de bir faiz indirimi olur. İşte bunlar piyasa tarafından nihai faizle fiyatlandığı için e, şu anda piyasalara olumlu yansıyor, yansıdı, yansıdığını görüyoruz.
Ee, şimdi peki F E D ne yapar kısmına baktığımız zaman F E D tabii ben böyle yapmayacağım diyor. Ben agresif faiz artışları gerekirse enflasyonu düşürmek için yapacağım diyor. Ama acaba bu e, bankacılık tarafında oluşacak riskleri göze alacak mı? İşte piyasa alamaz diyor. Eğer alırsa ya krize sebep olacak. Zaten diğer türlü de resesyon geliyor diğer taraftan da deniyor. Çünkü bankacılık tarafında biliyorsunuz bu kredi sıkılaşmasından bahsedilmişti. Yani banka tarafında bir kredi sıkılaşması şu anda bekleniyor. Dolayısıyla her halükarda resesyon ya da E, ne diyelim yani üzerine çok giderlerse bu sefer bankaları patlatacak gibi endişelerden dolayı bir şekilde Fed'in e, faizlerde çok agresif olmayacağı düşüncesi ve pivot Fed'in de ikinci yarıdan itibaren devreye gireceği e, düşünülüyor arkadaşlar. E, şimdi yarın e, Amerika'dan kişisel tüketim harcamaları endeksini bekliyoruz. Bu bize Fed'in hani önem verdiği ve öncü gösterge olarak gördüğü bir veri. Acaba enflasyonda neredeyiz? Yani enflasyon yükseliyor mu? Daha agresif gitmesi için yani enflasyonu anlamaya çalışacak. Çok karıştırmayayım da. Enflasyonu anlamaya çalışacak Fed burada. Yani piyasada bunu anlamaya çalışacak. Ama asıl önemli olan yarın gelecek olan veriye piyasanın nasıl tepki vereceği. Çünkü genellikle bugüne kadar kötü gelen verileri piyasa iyi fiyatlıyordu. Çünkü veri kötü geldiği zaman e, diyordu ki işte F E D daha agresif gidemez diyordu. E, Şimdi yarın beklentinin çok üstünde veya çok altında gelmesi durumunda. Yani diyelim ki kötü bir veri geldi. Yani e, şöyle söyleyeyim, enflasyon yani kişisel tüketim harcamaları beklentinin üstünde e, geldi. Çok yani hani ne kadar geleceğini bilmiyoruz tabii. Beklentinin üstünde geldi diyelim. Hani o beklentinin üstünde altında da e, biliyorsunuz şeyleri var. Hani ne kadar çok altında ne kadar çok üstünde kısmında da bir ayrışma oluyor. Ama diyelim ki beklentinin üstünde yüksek bir enflasyon geldi. E, buraya piyasanın nasıl tepki vereceği artık bu saatten sonra oldukça önemli. E, tepki de vermeyebilir. Yani yoluna da devam etme ihtimali de şu anda artık göz ardı edemeyiz. Çünkü dediğim gibi piyasa bir şekilde F E D'den daha artık sen agresif olamazsın, daha da fazla faiz artışı yapamazsın. Riskler çok yüksek diyor. E, yarın bunu göreceğiz ve test edeceğiz. Yani gelen veriyi iyi fiyatlama ihtimali e, yüksek e, arkadaşlar. E, bunu da yarın gelecek olan veride göreceğiz. Yani hani uzun bir aradan sonra bakalım veriye karşı piyasa nasıl tepki veriyor. Bunu da yarın aslında test etmiş olacağız. Yani eskisi gibi mi tepki verecek yoksa ne gelirse gelsin yoluna devam eden bir piyasa mı göreceğiz F E D'den emin olarak arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha dev- şey yapalım, devam edelim. Altınla devam edelim isterseniz. Ons altın bin dokuz yüz altmış yedi dolar.
Bütün şeylere rağmen, yani bu bin dokuz yüz altmış yedi dolar e, neticede şu anda Amerika borsaları yükseliyor. Tahvilde bir geri çekilme, ondan sonra dolar endeksinde bir geri çekilme, buralar destekliyor. E, borsa da yükseliyor diğer taraftan. Yani bankacılık tarafındaki bu krizden dolayı e, burası e, yukarı gitmişti. Özellikle e, altın olumlu etkilenmişti. iki bin dolarları test etmişti. Ama bankacılık krizi yatıştı düşünürsek eğer, yani piyasa yatıştığını düşünüyor. Ben düşünmüyorum tabii ki. Ben çünkü tekrardan patlak vereceğini düşünüyorum önümüzdeki dönem. Bir şekilde bu işin bitmediğini düşünüyorum. Ya da direkt banka iflasları şeklinde değil, hani farklı etkileri olacak. Mesela İngiltere'nin böyle bir açıklaması var. İngiltere diyor ki, İngiltere Merkez Bankası dün yaptığı açıklamada bir sonraki patlama kurumsal krediler tarafında olacak. Yani direkt banka iflasları olmayacak belki ama işte ticari kredilerde, kullanılan kredilerde, yüksek faizden kullanılan kredilerde bir patlama beklediğini söyledi. Yani başka aşamalarının olma ihtimalleri var masada ve İngiltere Merkez Bankası da bunun yüksek bir ihtimalle güçlü olduğunu söylüyor. Şimdi bunlar bana göre geçmedi ama piyasa şu anda sakin ya ve dün pozitif tepki verdi ya, işte ona rağmen altın düşmedi. Yani altında biz çok böyle aşağılara bir düşüş görmedik. Şu anda bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış yedi dolar. Benim burada şöyle söyleyeyim, ons altın için benim aşağılarda baktığım zaman bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz ellide gerçekten güzel destek görmüş. Ee, özür dilerim, bin dokuz yüz kırk beş bin sekiz yüz nereden çıktı? Yani bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli buralarda güzel bir destek e, yakalamış. E, bin dokuz yüz altmış dolar çok güzel bir destek haline geldi. Çünkü daha da fazla aşağıya düşmedi. Yani burada aslında iki bin direncini aşamadı ya, iki bin psikolojik sınırını. Artık hani e, burada beklediğimiz e, konu bundan sonraki yükselişlerde önce bir bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen e, direncini aşıp iki bin dolara gitmesi ve iki bin doları aşması durumunda e, yükseliş hızlanacaktır arkadaşlar. E, Burada durması altının güçlü olduğunu gösteriyor. Yani her şeye rağmen krizin bir miktar yavaşladığını düşünürsek bankacılık tarafında, bana göre ons altın burada oldukça iyi duruyor, güçlü duruyor. Zaten piyasanın genel olarak düşüncesi de bu arkadaşlar. Hazır bunu devam etmişken ons gümüşten bahsedeyim. Ons gümüş yirmi üç doların bir miktar altına geldi. Şu son olarak şuradan bakalım. Şu anda ne durumda diye. Evet. Evet. E, Şu anda son durumu söylüyorum. yirmi üç nokta altmış beş dolar. Gümüşün onsu yirmi üç altmış beş dolar. E, gümüşte de e, güzel bir yükseliş oldu. Artık yirmi dört dolara doğru gidiyor gümüş. E, burada aşağıda yirmi üç otuz üstü önemli. yirmi üç otuz üstü kalması durumunda yükselişler biraz daha iyi olacak. yirmi üçten çok güzel destekler aldığını görüyoruz. Yani iyi bir destek yaptığını görüyoruz burada. Genel anlamda yirmi üçün üzerinde kaldığı sürece, özellikle yirmi üç otuz, yirmi üç elli bunların üzerinde kaldığı sürece artık yirmi dörtler gelecek ve yirmi dört direnci tabii ki önemli olacak altında olduğu gibi yirmi dört direncini de aşması durumunda e, yükseliş biraz daha hızlanacak diyebilirim arkadaşlar. E, gram altın da zaten keza kendine güzel bir destek yaptı e, buraları ve dolayısıyla da çok büyük bir çekilme ons tarafında beklemediğimiz için zaten dolar T L de e, şimdi konuşacağız. Oradan da biraz yardım artık e, aldığı için e, buraları artık yavaş yavaş kendine destek yapmaya başladı. bin iki yüzler, bin yüz seksen beşler, bin iki yüzler güzel destek ve bunların üstünde kalmaya çalışacak bir e, gram altın görüyoruz. E, şu anda çok anormal bir böyle garip bir şey olmazsa genel anlamda e, kıymetli madenler tarafında beklentimiz orta uzun vadede yukarı yönlü olduğunu söyleyebilirim. Bank of America dolar T L ile ilgili adil değerle ilgili bir değerlendirme yaptı. Dolar T L diyor ki e, adil değeri bugünkü rakamdan baktığımız zaman en az üzerinde yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arası bir artış olması lazım. Seçimi kim kazanırsa kazansın doların en nihayetinde adil değeri minimum yirmi dört T L olmalı şeklinde bir değerlendirme raporu açıkladı. Kur ne kadar diye baktığımız zaman e, dolarda konuşuyoruz zaten. E, bugün de bir on dokuz yirmileri bir test etti gitti geldi. on dokuz, on altı, on yedi, yani burada artık böyle tutulamayan e, bir dolar T L ya da e, artık biraz gevşetilmek istenen belki de bir dolar e, T L var. Belki kontrollü de bir e, gevşeme yapılıyor şu anda. Bunu tam olarak bilmiyoruz. Çünkü neticede burası tutulmaya devam ediyor. Fakat tutulmaya devam ediyor. Yani önünü almazsak zaten çok hızlı gidecek bir kur var ama önünü alıyoruz ama hani bilerek de bu gevşemeyi yapıyor olabiliriz. Biraz çünkü rahatlaması da lazım diğer taraftan. Belki seçime giderken dediğim gibi zaten burada beklentimiz yukarı yönlü. Hani o bir kur atağı olur. Hangi noktada olur onu hep söylüyorum, kestirmek çok zor. Seçim öncesi de artık olma ihtimali çok çok güçlü oldu. Çünkü gerçekten rezervlerle artık burayı tutmakta oldukça zorlanıyoruz. Bunu söylemiştim zaten. Şimdi dolar endeksindeki geri çekilmeden dolayı euro ön plana çıktı. Euro değer kazandı. Parite bir sıfır dokuzları zorluyor şu anda. bir sıfır seksen yedi. Neden? Çünkü dolar bir geri geldi. Yani dolar endeksi, dolar geri geldi. Dolar geri gelince euro dolar paritesi de yukarı çıktı arkadaşlar. Dolar ne kadar gelirse euro dolar paritesi de zaten ne demiştik? Bir kanal içerisinde hareket ediyor şu anda. bir sıfır yedi bir nokta on arasında hareket etmeye devam edecek. Bir onları zorlayabilir demiştik. Hatta dolar endeksinde eğer piyasa biraz daha böyle rahatlarsa, biraz daha böyle küçük ralliler yapar dolar endeksi, yani F E D tarafında faiz artışları artık kesin durdu ve enflasyon ve gelecek olan veriler de çok anormal gelmezse dolar endeksinde bir miktar daha geri çekilme olursa paritenin bir nokta onu da zorlayıp yukarı çıktığını görme ihtimalimiz var. Bu önümüzdeki dönem e, görüyor olacağız bunu ama şu anda bize böyle gösteriyor veriler. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman arkadaşlar, Bitcoin yirmi dokuz bin e, doları aştı. yirmi dokuz bin yüz seksen dolara kadar da gitti. Bir anda böyle güzel bir şey oldu, tepki geldi. Zaten dün de yirmi sekiz bin doların üstündeydi. Güzel olan, yani Bitcoin ile ilgili şunu söyleyebilirim. Son zamanlarda işte bu Binance'la ilgili gelen dava haberleri, yani olumsuz haberlere rağmen Bitcoin'in bir parça düştü. Fakat çok da böyle aşağılara inmeden toparlanıp hızlıca yirmi yedi bin dolarların üstünde kalması bu Bitcoin'in güçlü olduğunu gösteriyor bize. Yani hani güçlü bir dolar, güçlü bir Bitcoin e, görüyoruz. E, neticede şu anda yirmi sekiz bin e, doların üstünde seyretmeye devam ediyor. yirmi sekiz bin altı yüz üstü kalıcı e, olması, yirmi dokuz bin dolarların üzerine test etti. Buralara zaten yirmi dokuz bin üzerinde kaldı, kalırsa otuz binleri e, göreceğiz. Ama yani düzeltme hareketleri ufak ufak gelebilir. Kötü bir haber, yani olumsuz haberler burayı çok etkiliyor. Fakat bu son haberin çok da ne diyelim negatif, acayip böyle aşağılara getirecek bir durum olmadı. Yani bu banka iflaslarından dolayı burası hala alternatif bir enstrüman olarak görünüyor. Buraya bir likitte girişi var. Altcoin'lere baktığımız zaman altcoin'lerde de bir hareketlilik var. Bitcoin kadar olmasa bile ama ön plana çıkan e, altcoin'ler olduğunu, e, Bitcoin'e neredeyse eşlik ettiğini, güzel yükselişler yaptığını gördüğümüz altcoin'ler de var arkadaşlar. Şimdi e, devam edelim. Petrol tarafına da bakalım. Petrol şu anda Brent yetmiş sekiz nokta yetmiş e, dolar e, petrol. Şimdi petrolde şöyle bir durum var. E, biliyorsunuz sene başına geldiğimizde Çin'in açılması buraya pozitif etkilemişti. Neden? Çünkü Çin açıldı, talep artacak. Dolayısıyla daha fazla e, ihtiyaç olacak e, şeklinde, yani enerji ihtiyaç olacak. E, pozitif etkilenmişti. Hala aslında oradan e, bir pozitif etki alıyor. E, yine Amerika'da bu e, stratejik petrol stoklarının artırılmayacak olması, yani stokların e, azalacağı e, sinyalleri de aslında burayı yukarı yönlü destekliyor. Ancak e, petrolü aşağı doğru iten e, en önemli sebep banka iflasları. Banka iflaslarıyla beraber resesyon beklentisi ağır basıyor. Dolayısıyla petrolde yine bir kanal içerisinde hareket ediyor. Çok seksen doları aşmayan bir petrol, yetmiş aşağıda da bir yetmiş dolarları gördük. Yani bir kanal içerisinde hareket ediyor. Dönem dönem hani böyle ne diyelim yani çok hızlı, yani resesyon beklentileri, endişeleri arttıkça petrolün aşağı gel- geldiğini göreceğiz. Banka iflaslarıyla aşağı geldiğini göreceğiz. Ve gelecek olan haberlerle de e, açılmalar, talebin artması, stokların azalması gibi etkenlerle de e, fiyatların yukarı yönlü tetiklediğini, tetiklendiğini görüyor olacağız arkadaşlar. E, dün borsa BIST yüz endeksi yani pozitif kapattı güya ama zaten bir önceki gün çok ciddi bir şey olmuştu, düşüş olmuştu. dört bin dokuz yüz kırk üçte kapattı. Bugün de yani böyle bir toparlanma var ama hala beş binin altında benim bu yayını yaptığım saatlerde. Ee, Hani böyle bir ne diyelim yatay bantta hareket ediyor e, ama hani düşüyor, beş binin altından toparlanmaya çalışıyor. Oradan işte bir katılım, e, özür dilerim, kamu bankalarından bir destek geliyor, bir alım geliyor. Yukarıda tutmaya çalışıyorlar. E, yani çok da kolay olmuyor. E, sene başından beri Ocak ayı itibariyle yatay, yani ara ara yükselişler yapıp beş bin beş yüzleri test eden bir borsa görüyoruz ama neticede yatayda olan e, sıkıntılı yerlerde de devam ediyor. Çünkü beş binin üstünde en azından kalıcı olması biraz moralleri düzeltir. beş binin endeksin beş binin altında kalması e, biraz e, aşağı yönlü de e, satış riskinin e, olduğunu gösteriyor. Yani satış riskinin e, yüksek olduğunu da gösteriyor. Rahatlamamız için bizim borsa tarafında, yani endeks tarafında beş bin üzerinde kapanışlar, özellikle beş bin iki yüz üzerinde daha bir rahat, beş bin üç yüzün üstünde daha bir rahat oluruz. Ama oraları son zamanlarda neredeyse hiç görmüyoruz. Tamamen beş bine tutunmaya çalışan bir endeks görüyoruz. Bu böyle şu anda Mart'ı böyle bitireceğiz gibi duruyor. Ee, sadece şöyle, yani belki yurt dışında, bu Amerika tarafında e, küreselde böyle pozitif etkilenecek bir hisse senedi piyasası, yani risk iştahını arttıran e, bir e, durum söz konusu olursa ve bu böyle devam ederse e, oradan biraz destek alabiliriz. Fakat neticede seçim dolayısıyla dediğim gibi hala burada aşağı yönlü riskler de devam ediyor. Yani tam toparlandı dememiz için zaten çok erken olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve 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 hızlıca toparlıyorum. Daha ne var ne yok. Ha, enteresan bir şey söyleyeceğim size. Dün Japonya'da rekor bir bütçe e, yasalaştı. Rekor bütçe. Ne kadar? Nisan iki bin yirmi üç Mart iki bin yirmi dört arası tam sekiz yüz yetmiş milyar dolar. yüz on dört nokta üç trilyon yen onların kendi parasıyla yapıyor. E, savunma harcamaları ve işte yaşlanan nüfus için sosyal güvenlik harcamalarına e, harcamaları için e, böyle bir bütçe e, yasalaştı. Bu çok büyük bir e, rakam. E, tam böyle işte sıkılaşma döngüsünün içerisinde <laughs> olan, yani dünyayı öyle düşünürsek. Gerçi Japonya'da öyle bir durum yok çünkü Japonya, Japonya genişleyici bir para politikası e, uyguluyor. Belli ki genişlemeye de devam edecek. iki yüz yetmiş iki milyar dolarlık devlet tahvili ihraç e, edecekler. Bir kısmını da vergilerden karşılamayı düşünüyorlarmış. Yani daha da böyle genişleyip biraz daha genişliğe genişliğe devam edecekler arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, ve dün Ee, ha şu şunu da söyleyeyim, bankacılık kriziyle alakalı e, Credit Suisse e, ile ilgili biliyorsunuz şöyle bir durum olmuştu. E, soruşturma, yani orada bankacılarla alakalı e, Rusya yaptırımlarını e, ihlal ettiler ile alakalı e, ifadeleri alınmak üzere çağrılmıştı. E, Amerika'da yetkililer tarafından çağrılmıştı. Şimdi bir de diyor ki Amerikalı zenginlerin vergi kaçırmasına yardım ediyorsunuz şeklinde bir suçlamayla karşı karşıya Credit Suisse. Bakalım daha e, neler olacak e, Devamında bankalarla ilgili neler göreceğiz ama olay bankacılık üzerinden e, dönüyor diyebilirim e, arkadaşlar. Yani hani birinci safhası belki banka iflaslarıydı. İflaslar e, olmasa bile devamında e, bir e, İngiltere Merkez Bankası'nın dediği gibi kredi tarafında bir sıkıntı yaşama ihtimalimiz var. Verilen ticari kredilerle, kurumsal kredilerle ilgili. Ondan sonra ya da şöyle söyleyeyim, onunla beraber de bankaların bu kredi sıkılaşmasını artırmasıyla beraber yine piyasalarda devamında bir resesyon, yine bir risklerin ortaya çıkma ihtimali bulunuyor. Peki içeride dolar T L'yi söyledik, borsayı söyledik. Geriye ne kaldı? Arkadaşlar geriye dün Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın böyle güzel açıklamaları vardı. Dedi ki Nisan ayından itibaren doğalgaz ve elektrikte yüzde on beş ile yüzde yirmi arası hem bütün abonelere hem sanayide kullanılan enerji tarafında indirimler yapacağız dedi. Asgari ücrete Temmuz'da yine bir ara zam yapacağız dedi. Zaten emekli maaşlarını biliyorsunuz işte yedi bin beş yüzde taban oluşumuyla ilgili bir durum var. Dolayısıyla hani böyle şeyler var. Yani içeride de işte indirimler, teşvikler, biraz asgari ücretin artması gibi, yani biraz ne diyelim, yani hem teşvik hem seçim ekonomisi hem bunun yanında teşvik diyebilirsiniz. İşte görüyorsunuz aslında şöyle bir durum var. İçeriden bağımsız olarak söylüyorum genel anlamda. Bu Amerika'da da var, bu Avrupa'da da var. Bu hani sıkılaşan ülkelere baktığımız zaman da var. Çünkü şöyle bir şey yapıyorlar. Mesela Amerika'da şu anda borç tavan limitinin acil arttırılması e, gerekiyor. Bu görüşülüyor. E, deniyor ki Cumhuriyetçiler e, kamu harcamaları kısın, kamu harcamalarını kısın deniyor. Yani Avrupa'da da aslında Amerika'da da İngiltere'de de e, hem bir taraftan sıkılaşma olurken bir taraftan da yüksek enflasyon ortamında teşvikler yapılıyor. Yani işte para basmayı da aslında bir taraftan devam ediyorlar. Kamu harcamaları çok yüksek. Şimdi kamu harcaması demek ekstra para demektir. Yani siz bütçenizi aşıyorsanız ekstra para yaratmak zorundasınızdır. İşte bunlar da aslında ne yapıyor? Dolaylı yoldan e, enflasyonu tetikleyen sebepler. Dolayısıyla da hani enflasyon istedikleri gibi bu para basma işi bitmediği sürece e, ki bitmeyecek de e, kolay kolay istedikleri seviyelere zaten gelmeyecektir. Genel bir değerlendirme yapacak olursak. Şimdi arkadaşlar toparlayacak olursak e, durum böyle. E, şimdi ben e, eğitimi soranlar vardı. Önümüzdeki hafta cumartesi, pazar iki günlük bir eğitim planladım. Bunu da topluluk bölümünde paylaştım. Şimdi bu videonun altına da e, açıklamalar kısmına koyacağım detayları. E, iki günlük e, toplamda işte dört e, saat, e, ikişer saatten dört saat düşünüyorum. Bu biraz daha uzama ihtimali var. Çünkü soru cevap da e, yapacağız e, en sonunda. E, Tam anlamıyla aslında bir finansal okuryazarlık adına yapıyorum bu çalışmayı. Birincisi portföy yatırım stratejisi e, oluşturmayı anlatacağım e, sizlere. Nasıl oluşturacağınızı, e, kendi portföyünüzü nasıl oluşturacağınızı, yani portföy nasıl oluşur, nasıl oluşmalı, e, bunu anlatacağım. Yatırım fonları anlatacağım. Yatırım fonlarından e, portföy nasıl oluşturmalıyız, hangilerine e, nasıl e, ağırlık vermeliyiz. E, beğendiğim e, tabii ki fonları paylaşacağım. E, yatırım e, alternatiflerine, yatırım farklı yatırım enstrümanlarına değineceğiz. E, ondan sonra e, makroekonomik göstergeler e, hangileri önemli, hangilerini takip etmemiz gerekiyor. E, bunları anlatıyor olacağım size ve tabii ki e, grafik yapacağız, grafik okuma yapacağız. E, önemli noktaları e, grafik okurken bunları paylaşacağım. Destek ve direnç noktalarına bakacağız. Yani bir grafiğe bakarken alım satım e, yerleri, e, nerelerden alım yapılması lazım, e, nasıl bakmak gerekiyor, nasıl okumak lazım e, bu grafikleri, ona bakacağız. Örnekler yapacağız gibi böyle dolu dolu e, bir e, eğitim programı olacak. Bunu bitirdiğinizde artık hani böyle gerçekten hani en azından kendi portföyünüzü yapacak kıvama geleceksiniz. Bir risk analizi tabii ki hep beraber yapacağız. Çünkü herkesin kişisel riski de farklı. Hepiniz birbirinize benzemiyorsunuz. Kimisi çok risk almayı seviyor. Onun için farklı bir portföy. Ondan sonra işte ne bileyim riski sevmeyenler için başka bir portföy gerekiyor. Bunları değineceğiz gibi aslında bayağı detaylı, sizin de kendinizi tanıyacağınız aslında bir program olacak. Çünkü insanın kendisini anlaması oldukça önemli. Aşağıda detayları bulacaksınız. Mail var. Mail üzerinden başvuru yapın. Ben hepsine bakıyorum. Hepsine döneceğim. Eğitimin tamamını da ben veriyor olacağım. Soru cevabı da ben de yapıyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.